Evet, bugün ağır bir yenilgi aldık. Çok üzgünüz tabii ki. Ee, dört sıfırlık bir skor bize yakışmadı. Oyunun teknik analizine geldiğimiz zaman e, ilk yarı İstanbulspor'la e, başa baş bir oyun sergiledik. Oyunu dengede tutmaya çalıştık. İçeriye bir sıfır mağlup girmemize rağmen bizim de kornerlerden bir iki tane pozisyonumuz var. Ancak e, pozisyon hatasından, kendi pozisyon hatasından rakibe pozisyon e, kendimiz vererek e, rakibin gol atmasını sağladık. Rakip bizim hatamızdan gol attı. Ancak e, gol vuruşunda e, İstanbulsporlu oyuncu iyi bir vuruş yaptı. Dolayısıyla da içeriye bir sıfır mağlup girdik. Ancak oyun fiziksel olarak dengedeydi. Ancak ikinci yarı e, biz bu dengeyi sağlayamadık. Oyundan erken koptuk. Yorgunluklar oldu. Biliyorsunuz Samsun maçını oynadık üç gün önce. E, çok tempolu ve yüksek seviyeli bir maçtı. O maçın e, yorgunluğunu üzerimizden atamamış gibi gözündük. Dolayısıyla oruç tutan arkadaşlarımız var. E, onların da bir eksi bize e, negatif katkısı oldu. Dolayısıyla da e, ikinci yarı İstanbulspor'un ataklarına e, karşı koyamadık ve dört sıfır bir skorla mağlup olduk. Biz şimdi bunu unutmalıyız. Bu arada İstanbulspor'u tebrik etmek lazım. Çok değerli oyuncuları var. E, fırsatları değerlendirebilen kaliteli ayaklara sahipler. Dolayısıyla onlara bundan sonraki maçlarında başarılar dilerken bizim esas hedefimiz önümüzdeki hafta Eskişehir maçı. Bu Eskişehir maçı bizim için diriliş maçı olacak. Kurtuluş maçı olacak. Nefes alma maçı olacak. Biz bu takıma bütün varlığımızı, bu hafta bütün çalışmamızı, bütün enerjimizi Eskişehir maçına saklayıp üç puan alıp bu ligde kaldığımızı perçinleyecek bir skorla e, yolumuza devam etmek istiyoruz. Teşekkür ederim.